Türkiye İstatistik Kurumu tarafından Yaşam Memnuniyet Araştırması yapıldı.
Türkiye'de yapılan anket araştırmalarına göre en mutsuz şehirler arasında Diyarbakır ilk sıradayken Şanlıurfa 3. sırada yer alıyor. Peki insanlar neden mutsuz?
Gençlerimizin işsizliği, olumsuzluklar, öğrencilerin atamamaması, yani ekonominin böyle zorlanması çok kötü. Bir de herkes başına buyruk fiyatlar yapıyor.
Yapılan araştırma sonucu illerin mutsuzluk sıralamaları açıklandı. TÜİK'in sonuçlarına göre en mutsuz illerin başında Diyarbakır, Türkiye'nin en mutsuz ili oldu.
Yani bunun sebebi ne olabilir? Bunun sebebi Türkiye'deki geçim sıkıntısından olabilir. Yani insanların mutlu, huzurlu olabilmesi için refahın geniş olması lazım. İnsan gücünün olması lazım. Alım gücünün rahat olması lazım.
Ben kendim olarak da Şanlıurfalıyım. Çok mutsuzum. Çünkü bizim buralarda iş yapı, ondan sonra destek çıkmıyorlar.
Tunceli %24'lük oranla en mutsuz ikinci şehir olurken, Şanlıurfa ise %21'lik oranla üçüncü sırada yer aldı.
Zaten Şanlıurfa'nın mutlu olması için epey bir şeylerin değişmesi gerekiyor. Bana göre yani Güneydoğu'nun da başkentidir. Yani tarımıyla, şeyiyle ama neden mutsuz? Hala yılda 450 bin, 500 bin eğer ki mevsimlik işçi dışarı, tarım işçisi dışarı gönderiyorsa ya bunu bir düşünmek gerekiyor.
Mutsuzluk bizim elimizdeydi. Mutlu da olabiliriz, mutsuz da olabiliriz. Niye mutsuz oluyoruz? Çünkü birbirimize güvendiğimiz yok. Birbirimize güvenmiyoruz.
Türkiye'nin mutsuzluk oran sıralamasında son sırada ise yer alan Isparta en mutlu il olarak kayıtlara geçti.